Mutlu günler değerli yeni takipçilerim. <laughs> üç beş artık olmaya başlamışlar. Bunlar da insanı mutlu ediyor tabi. Bunlar olmasında da belki bu kasa katlama kuponunun başarısı da olabilir ama olsun. Böyle yavaş yavaş gidelim. Böyle her şey güzel oluyor. Evet, üçüncü günün de kasa kuponu tuttu. Dün de güvenmiyordum. Bugün ekstra güvenmiyorum maçlara. Yani oynadıklarım hariç. Diğer maçlar bülten olarak genel olarak sıkıntılı arkadaşlar. Bu yüzden yine düşük bir e, oran tercihimiz oluyor. Aslında çok da düşük değil bugünkü de. Olsun, gene de biz bir elliyi bulamadım, öyle söyleyeyim. Birkaç maç ekleyecektim de vazgeçtim sonra. Ne olur ne olmaz diye. Ondan dolayı bir kırk civarıydı. Ben zaten buraya yapıştırırım. bir otuz yedi mi? Yok, bir kırk mıydı? bir otuz yedi herhalde. Neyse. Dünden gelen kasamızda elli sekizi seksen üç yapıyor bugün. <laughs> Öyle söyleyeyim. yirmi lirayla başlamıştık bildiğiniz gibi bu kasa şeyine. Bugün dördüncü gün. Ee, eğer bu tutarsa inanıyorum, in-, umarım sekiz kuponluk seriyi yaparız diye düşünüyorum. Bugün çok kritik. Bugün bizim için cidden önemli. Zenit Sovetov maçında e, aslında Zenit'in şeyi oynayacaktım da vazgeçtim. Toplam gol bir buçuk üstü oynadım arkadaşlar. Zenit'in tek başına üç gol atacağını düşünüyorum en az. C S K maçında oynadım. Hiç boş top yapmıyorlar. Direkt hücum, gol atmaya yönelik oynadılar ve C S K gibi bir rakibi dört sıfır yendiler. Gördüğünüz gibi izlediyseniz özete bakabilirsiniz onda da. Juventus Lecce'de de Lecce zaten savunması çok kötü. Ligin en çok gol yiyen takımı. E, Juventus da biraz sıkıntılı kupa macerasından sonra geliyor. Bunları yenmesi lazım ki üç, üç hafta sonra mı ne şey var. üç maç sonra Milan, Atalanta, Lazio serisi başlayacak. Ondan dolayı böyle maçları rahat rahat geçmesi lazım. Juventus zaten takım savunmasını çok iyi yapan bir ekip yani. Ben tek başına bu maçta Lecce'ye de güvenerek, çünkü Lecce büyük maçlarda en son ki Milan'dan da dört gol yiyerek bir öncesinde Atalanta'dan yedi gol yedi. Böyle gol yemeyi seven bir takım. Hele bir de büyük rakiple oynuyorsa, büyük takımla oynuyorsa <laughs> daha çok yiyor herhalde. Gaza geliyor. Yani Juventus'un biraz gövde gösterisi yapmasını da bekliyorum açıkçası. Bir en az bir üç tane at. Juventus o kadroyla atamazsan da gözümüzde gözükme bir de. Handikaplı Juventus diyorum. Juventus handikaplı bir, Zenit Sovetov bir buçuk üst. Ee, güzel oldu. Beşiktaş maçına da hiç bulaşmadım. Aslında ona da bir buçuk oynayacaktım da. Yok Covid olan, yok bu olan, şey olan hiç bulaşmadım. Biz böyle yapalım arkadaşlar. elli sekiz seksen üçe. Yarın daha güzel bir şeyde kilde görüşürüz umarım. Ee, ne bileyim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Mutlu günler, bol şanslar.